Adalet. Kimilerine göre mülkün temeli, kimilerine göre devletin tek dini. Peki adalet ve yargı mekanizması doğru işlemediğinde azılı suçlular ellerini kollarını sallayarak gezip tam tersine kurallara uyup düzgün birer vatandaş olmaya çalışanlar zarar gördüğü bir sistemde ne olur? Birey içinde yaşadığı sistemin ve mekanizmanın yozlaştığını ve çürüdüğünü gördüğünde ne yapar? Sessiz mi kalır yoksa kendi yasalarını mı koymaya başlar? Punisher'ın hayatını tamamen alt üst eden en büyük olay ailesini kaybetmesi. Bu acı onun için kelimelerle anlatılamayacak kadar yıkıcı. Ailesinin yok olması onun dünyasını sarsar. Sanki tüm renkler solmuş, artık her şey anlamsızmış gibi hisseder. Ancak tam da bu kırılma anında bir şeyler değişmeye başlar. O yaşadığı bu derin acıyı sadece intikamla silmek istemez. Aynı zamanda bu yıkımın içinden kendi kimliğini yeniden inşa etmeye çalışır. Bu süreç kimi zaman içsel bir uyanış, kimi zaman da durmaksızın süren bir keder ve öfke karışımına dönüşür. Kendi kaybıyla yüzleşirken aslında varoluşun gerçek yüzünü keşfeder. Acının içinde bile bir anlam arayışına girer. Punisher, devletin ve yargı mekanizmalarının toplumu güvende tutmak konusundaki yetersizliklerini derinden hisseder. Bu durumun farkına varan pek çok karakter gibi meşru kurumların aksine kendi adaletini sağlamaya çalışır ve var olan düzene karşı koyar. Mevcut değerleri yıkıp yerine yeni bir sistem kurma düşüncesi olan Punisher, resmi kurumların yetersiz kaldığı yerde adaletsizliği savuşturmak için kişisel bir mücadeleye girişir. Düşünürlerin söylemlerinde toplumsal mekanizmaların soğuk ve bazen de işlevsiz olduğu vurgulanır. Örneğin Camus'un bahsettiği absürt yaşam düşüncesinde anlamın sistem tarafından göz ardı edilmesi Punisher'ın kendi adalet anlayışını ortaya koymasının sebeplerinden birisidir. Film ve dizi dünyasında buna benzer temaları görmek mümkün. Örneğin V for Vendetta veya Batman gibi karakterler meşru kurumların sıkıntıda olduğunu ve yozlaştığını gördüğünden alternatif bir adalet mekanizması kurmaya çalışır ve kendi yaşadıkları toplumu düzeltme yoluna girerler. Bu tür karakterler kurumların ve sistemin koruyamadığı zayıflıkları kendi inanç ve düşünceleriyle telafi etmeye çalışırlar. Punisher için sistem sadece suçluları cezalandıracak bir mekanizma değil, aynı zamanda yaşadığı trajedinin, kişisel acının da göz ardı edildiği, insanların duygularının ve bireyselliğinin mekanik kurallara indirgenmiş bir oyuna dönüşmesidir. Sistemin sunduğu çözüm yollarının yetersizliğini bizzat deneyimleyen bir karakter olarak o, kendi adalet anlayışını inşa eder. Bu sadece bir intikam arzusu değil, Aynı zamanda yeni bir düzen inşa etme çabasıdır. Kendi yaşadığı acıların ve adaletsizliklerin başkalarının yaşamaması için vahşi bir dürtüyle kendi vicdani rehberliğinde adalet sistemini yeniden elden geçiriyor. Punisher'ın hikayesi basit bir intikam hikayesi gibi görünebilir. Ancak biz Punisher'ı izlerken sürekli iyi ve kötü arasındaki dengeyi ve bunların tam olarak ne olduğunu sürekli düşünmek zorunda kalıyoruz. Punisher'ın kendi içinde de bu sorgulama ve çatışma mevcut. Bu noktada edebiyatın en ikonik karakterlerden bir tanesine bakabiliriz. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanındaki Raskolnikov, kötü bir suç işleyip ardından vicdanıyla boğuşurken bir yandan da toplumdaki adaletsizliklerin ve kötülüklerin de üzerine parmak basar. Punisher'da da benzer bir sorgulamayı görüyoruz. Yaptıklarından pişman olmasa da benim bu yaptıklarım gerçekten adalet mi yoksa öfkemin ve acımın dışa vurumundan mı ibaret? Punisher gibi adaletin sağlanması için kuralların dışına çıkmaya çekinmeyen karakterler aslında benzer hikayelere sahiptirler. Bu tür karakterler çoğu zaman kullandıkları yöntemlerin sonuçlarıyla yüzleşirler. Her ne kadar intikam almak belli oranda tatmin edici olsa da her aldıkları intikam yeni acılara ve yeni trajedilere dönüşür. Batman'in ne kadar suçluyu yakalarsa yakalasın, Punisher ne kadar suçluyu öldürürse öldürsün asla içsel huzura kavuşamaması da bu yüzdendir. Punisher'ın bu içsel tartışması onun karakterindeki karmaşıklığı öne çıkarır. Her adımında acının giderilmesiyle yeni bir acının doğması arasında sıkışıp kalır. Suçluların varlığını adaletsizliğin simgesi olarak görür ve bu boşluğu her şeyin daha iyiye gideceği bir sistemle doldurmak ister. Elbette bu yöntemleri tartışmaya açıktır. Ama onun için bu eksik olan sistemin açıklarını tamamlamak ve daha düzgün bir sistem kurmak anlamına gelir. Yani intikam için çıkılmış bu yolculuk bir süre sonra bireysel değil, toplumsal düzeni değiştirecek bir çabaya dönüşür.
Oh, you want to dance? Is that what this is? Hey! I'll dance with you.
Punisher gibi kendi adaletini sağlama yoluna giren ama bu yolda çok farklı tercihler yapan başka bir ikonik karakter daha var. Benim gibi animelere en az 4 ışık yılı uzakta duran birisinin bile bildiği ve izlediği bir dizideki karakter. Death Note'taki Light Yagami. Light Yagami'nin hikayesi sıradan bir lise öğrencisinin eline mutlak bir güç geçmesiyle başlar. Bir ölüm meleğine ait olan Death Note, yani ölüm defterini eline geçiren Light, ismini deftere yazdığı insanların öldüğünü fark eder. Ölüm defteriyle bir anda kaderin yazıcısı haline gelir. Bu noktadan sonra başlar asıl mesele. Eğer bir suçluyu öldürerek toplumu daha iyi bir yer haline getiriyorsam bu suç mu? Light bu soruya hızla cevap verir. Hayır. Ona göre bu ilahi bir görevdir. İşte bu ilk adım çok önemli.
Çünkü Light'ın arzuladığı tek şey mutlak adalet değil, aynı zamanda üstünlük hissidir. Kendi tabiriyle yeni dünyanın yeni tanrısı olmak istiyordur. İlk cinayetlerini işledikten sonra adaleti yerine getirdiğine inanmakla kalmaz. Kendisine bir kimlik yaratır. Kira. Artık o bir insan değil, bir fikir, bir sembol, bir hüküm merciidir. Burada aslında çok tanıdık olan bir çatışma yaşanıyor. Güce sahip olmakla o gücü nasıl kullanacağını bilmek. Light'ın karakter gelişimini ve değişimini izlerken aklıma John Delbert Acton'un ünlü sözü geliyor. Güç yozlaştırır, mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi'ndeki tek yüzüğün Gollum'a yaptıklarını hatırlayın. Gollum kayıp olan tek yüzüğü dumanlı dağların altında yüzyıllar boyunca saklamış ve yüzüğün gücü ona uzun bir ömür vermişti. Aradan geçen yıllar Gollum'u tüketmiş ve bütün iradesini ve insanlığını kaybetmesini sağlayıp sadece yüzüğe bağımlı hale gelen bir yaratık haline getirmişti. Death Note'da Light'ı aynı şekilde yavaş yavaş, içten içe değiştirir. Dışarıdan bakıldığında hala akıllı, karizmatik, sakin bir genç görünümündedir. Ama içeride egosunu adaletin önüne koymaya başlayan birisi vardır. Light'ın adaleti sağlama arzusu ilk başta iyi gözükür. Suçluların gereken cezayı almadığı bir dünyada Light'ın varlığı izleyiciye de iyi hissettirir. Ancak bu niyetin iyiliği kısa sürede bozulur. Artık mesele suçlu veya suçun ne olduğu değil, iktidar gücünün kimde olduğudur. İlk eylemlerinde kamuoyunun tepkisini gözlemler. Suç oranlarının düştüğünü görünce yaptıklarının işe yaradığını düşünerek kendini meşrulaştırır. Ama kısa sürede bu adalet misyonunun kişisel bir iktidar oyununa dönüştüğünü görürüz. Çünkü adalet onun elinde sabit bir ilke olmaktan çıkar. Bir politikaya dönüşür. Bana karşı olan herkes düşmandır anlayışı onun suçlu tanımını sürekli genişleten bir yola sokar. Sadece katiller değil, onun kimliğini açığa çıkartabilecek dedektifler, sorgulayan gazeteciler, hatta onu seven ama planlarına tehdit oluşturabilecek insanlar da hedef haline gelir. Bir noktadan sonra Light'ın elindeki bu ölüm defteri sadece adaletin aracı değil, aynı zamanda bir sansür, bir infaz listesi, bir tahakküm aracıdır. Light'ın dünyasında gri tonlar yoktur. Ya hak edersin ölümü ya da layıksındır yaşamaya. Onun adalet anlayışı bağlamı ve insan psikolojisini dışarıda bırakır. Rehabilitasyon, pişmanlık veya ikinci şansı hak etme gibi düşünceler onun kafasında yoktur. Eğer bir hata yaptıysan cezası ölümdür. Bu yönüyle bana Game of Thrones ya da kitap serisinin gerçek adıyla Buz ve Ateşin Şarkısı evreninden Stannis Baratheon'u anımsatıyor. Stannis, mutlak adalete inanan, herhangi birisini doğruların önüne koymayan biridir. Stannis, 17 yaşında bir çocukken Lord olan ağabeyinin önderliğinde bir savaşa girmiştir. Ağabeyi cephede savaşırken Baratheon ailesinin kalesini uzun süre kuşatılmasına rağmen teslim etmemiş, bu süreçte ciddi zorluklar yaşamıştır. Kale içinde yiyecekler tükenmiş ve insanlar açlıktan kırılır hale gelmiştir. Tam bu sırada bir kaçakçı Kuşatmayı bildiği gizli yollardan açtıktan sonra Stannis ve ordusunu açlıktan kurtarmıştır. Savaştan sonra Stannis kaçakçıyı onu kurtardığından dolayı şövalye ilan etmiş ancak kaçakçılık yaptığı için adamın parmaklarını bizzat kendisi kesmiştir. Stannis için adalet en temel gerçektir ve istisnasız şekilde uygulanmalıdır. Bu sarsılmazlık bir yandan saygı uyandırır ama öte yandan da korkutucudur. Çünkü böyle bir adalet anlayışında çok fazla empatiye yer yoktur. Kurallar ve cezası vardır. Light Yagami karakteri de zamanla kendi hükümlerini adalet yerine koyar. Stannis'ten daha acımasız ve daha az rasyonel hale gelmeye başlar. Eylemlerinin sonuçlarını düşünmeden hızla karar verir. İnsanlar onun gözünde isimlerden ibarettir. Deftere yazılacak birer kelime. Hangi koşulda suç işledikleri, neden düzelemediklerini düşünemez. Adalet artık duygusuz bir yazı işlemine dönüşmüştür. Bu da onun hem kendi insanlığından hem de vicdanından kopmasına sebep olur. Light güç kazandıkça çevresi daralır. İnsanlar ilk başta ona katılsa da sonrasında bu Kira denen kimlikten korkmaya başlarlar. Light bu korkuyu güç olarak anımsar fakat ne kadar yalnızlaştığını ve insanlıktan koptuğunu fark etmez. Kurduğu ilişkiler de giderek yapaylaşır. Kadınlarla olan ilişkileri gerçek bir bağ değil, tamamen taktik unsurudur. Babasına duyduğu saygı bile yerini hesapçılığa bırakır. Kimseyle açık bir ilişki kuramaz çünkü kimse onun gerçekte kim olduğunu bilmemelidir. Herkes bir maske görür. Light'ın gerçek yüzü yalnızca deftere yansıyan gölgedir. Ve sonunda kendi yarattığı Kira kimliği çöktüğünde geriye kalan şey trajik derecede basittir. Güce bağımlı, kendini kaybetmiş, yalnız ve korkmuş bir genç. Kazandığı zannedilen her şeyin aslında onu çürüttüğünü fark ettiğimiz bir finaldir bu. Kendini adaletin uygulayıcısı olarak görürken toplumun güvenini kaybetmiş, bir kurtarıcı olmak isterken bir tirana dönüşmüştür. Punisher veya Light Yagami gibi karakterler üzerinden adaleti tartışmak aslında bize sistemlerin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Hukuk sisteminin toplum üzerinde güvenini kaybettiği noktada artık insanlar meseleyi kendi ellerine almaya başlarlar. Bu da doğal olarak keyfiliğe, istikrarsızlığa ve şiddete kapı aralar. Bir ulus için hukuk sadece kitaplarda yazan birkaç kuraldan ibaret bir şey değildir. Hukuk toplumu bir arada tutan güven zeminidir. İnsanların bir arada yaşamasını sağlayan, anlaşmazlıkları şiddete gerek kalmadan çözen, hem bireyi hem toplumu koruyan bir ortak akıl sistemidir. Bu sistemin çalışmadığı yerde İlk başta kurumsal ve maalesef de sonra da toplumsal çürüme başlar. Tarihsel olarak bakıldığında da durum nettir. Adaletin olmadığı ve insanların hukuka güvenmediği yerlerde ya içsel çatışmalar ortaya çıkar ya da totaliter rejimler başa geçer. Artık kuralların işlemediği yerde insanlar ya o kuralı kendisi koymaya çalışır ya da kuralı koyabilecek birisinin peşinden gitmeye başlarlar. Bu da sistem içinde başka sistemlerin ortaya çıkmasına sebep olur. Her türlü durumda insanların özgürlüğü, toplumun düzeni ve dengesi bozulacaktır. Bundan dolayıdır ki toplumların gelişmişliği sadece askeri güçle veya teknolojik gelişmişlikle ölçülmez. Hukukun düzgün işlediği, bireylerin özgürlüklerinin korunduğu sistemler hem ekonomik refahın hem de siyasi gücün temelini oluşturur. Türkiye'de adalet artık bir ilke değil, bir ayrıcalık meselesine dönüşmüştür. Hukuk herkese eşit davranmazsa o artık hukuk değildir. Sadece karşısındaki güce göre biçim değiştiren bir yargı mekanizmasıdır. Bugün pek çok insan mahkemelere güven duyulan ve hakkın alındığı yerlerden çok prosedürlerin işlendiği ve formalitenin yerine getirildiği mekanlar olarak bakıyor. Suçun değil, suçlunun kim olduğuna dair gelişen bir yargı mekanizması mevcut. Toplumun en temel yapıştırıcısı olan adalet duygusu bir kere zedelendiği zaman ne kurumlar ayakta kalabilir ne de o toplumun bir arada yaşama içgüdüsü. O yüzden sorun sadece yargının siyasallaşması değil, bir milletin birbirine duyduğu güvenin yok olmasıdır. Punisher veya Light gibi karakterler aslında bu sistemin eksikliğinden ortaya çıkarlar. Onları anlamak sadece bir karakteri incelemek değil, aynı zamanda bize yapılan bir uyarıdır. Bu yüzden mesele sadece adaleti uygulamak değil, bunu meşru ve güvenilir bir ortamda yapabilmektir. Gerçek anlamda büyük toplumlar ancak bunu yapabildiği sürece ayakta kalacaktır. Önemli bir zatın dediği gibi adalet gerçekten de mülkün temelidir.